Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, bize, evimize hoş geldiniz. Bugün size dışarıdan bir merhaba demek istedim. Şöyle bir görün. İzmir'in güzelliğini, İzmir'in güneşini, İzmir'in sıcaklığını, İzmir'in şu güzel kızını görün. <laughs> Evet. Elimi bıraktı, bekliyor. Arkadaşlar saat şu anda 1'e geliyor. Ben de Damla Su'yu okuldan aldım. Artık biz böyle havalarda yürüyüş yapıyoruz. Motor kullanmıyoruz. Bir de motoru kullanmama nedenlerimden bir tanesi bugün kedilerden bir tanesi böyle geceleri genelde kediler içinde yatıyor. Yatsın hadi, sıkıntı değil ama tam oturduğumuz koltuğa kusmuş. Damla suyu bırakırken sabah yine motorla bıraktım ama şey yaptım, karton bir şey koydum oturma yerine. Acayip derecede ya hastaydı galiba, bilmiyorum. Ondan sonra damla suyu koyduktan sonra motoru güzelce yıkadım böyle deterjanlı sularla. <laughs> Şimdi dedim hem motoru kullanmayayım hem de temiz hava alsın damla su. Güzel hava alsın. Şöyle montu falan çıkardık. Çok güzel arkadaşlar. Bugün sanırım bir 21-22 derece var gibi. Bu arada şimdi evde de anlatacağım size de camları sildim. Allah kabul ederse niyetliyim ama böyle hani açlık yok, susuzluk da yok, sıkıntı yok. Böyle zaman geçsin istedim. Bir de neredeyse 1-2 aydır ben camları silmemiştim. Hep yağmur, çamur. Güzelce bir sildim. Çünkü artık biz balkonda oturur kalkarız genelde. <laughs> Damla Su neden gülüyorsun? Damla Su'ya <coughs> 23 Nisan için etkinlik yapacaklarmış. Hocamız elbise seçiyor böyle şeylerden nasıl giyeceğine dair böyle kırmızı etek, sonra Atatürklü bir beyaz tişört falan sanırım. Geçen sene de oynamıştı. Çok mutlu olduk. İnşallah daha iyi yerlerde, daha iyi şartlarda damla suyu. Daha iyi şartlar dediğim hani maddi maneviden ziyade arkadaşlar biz Damla Su kendi hayatını daim etsin yeter. Şimdi evde görüşürüz. Burada sesimiz gelmiyordur. Çok gürültülü. Allah, ceket de düştü. Arkadaşlar biz eve geldik. Size sürprizimizi gösterelim. Akşam elektrikçi vardı. Bizim binanın orta Orta katındaki yani merdiven boşluğundaki lambalar yapılıyordu. Sağ olsun lambaları yapan arkadaş, çocuk yani daha böyle yeni elektrik mezunu tanıdığımız, bana led döşemek istedi. Dur aşkım gel gösterelim şimdi bak. Hem de Damla Su'nun bir tepkisini görün. Şöyle göstereyim. Şimdi açalım Damla Su. Şimdi Damla Su'nun bir tepkisini görün. Yeni şeylere bayılıyor. Neredeymiş bunun lambanın ucu? Aa! Ay! Ay ne olmuş Damla Su burası? Bakın bir tepkisine. <laughs> Bakın. <laughs> LED döşendi. Benim için de iyi oldu. Akşamları mesela iki tane düğmesi var. İsterseniz bir tanesini kullanıyorsunuz. Size böyle videolar çekerken daha böyle canlı, daha böyle ışık vuran o şekilde inşallah güzel olur. LED güzelmiş. Ben daha önce hiç denememiştim. Damla Su'nun tepkisine bakın. Damla Su'nun bu aralar böyle tepkileri daha da güzelleşti. Algıları daha da artıyor inşallah. Öyle arkadaşlar. Ben de balkonu toparladım. Artık balkon sezonu başlayacak bizim. Dünden yemeğim var. Dünden patates yemeğim var iftar için. Çünkü biz anca 7'ye doğru gelebiliriz. Özel eğitimden. Evet. Ondan sonra Damla Su'ya özel eğitim için makarna yaptım. Hem şimdi içmesi için çorba yaptım. Şimdi balık yağını içireyim. Bu arada balkon camlarını güzelce sildim. Ama 2 gündür bir belim ağrıyor. Anlatamam. Hani böyle ağır mı kaldırdım bilmiyorum. Şimdi bunu içtikten sonra Damla Su biraz üstünü başını değiştirelim. Uzansın. Hadi iç bakalım suyunu. Suyunu iç aşkım. Heh, tut elini. Heh. Aferin. Aferin benim kızıma. Balık yağı da bitti. Ha, devlet balık yağını özel diye karşılamıyor arkadaşlar. Özel yani şahsi olduğunu düşündüğü için karşılamıyor maalesef. Ama biz de her gün içmek zorundayız. Şimdi ben size balkonu da göstereyim. Hem de Damla suyla beraber çıkalım.
Yemekleri de göstereyim. Led güzel oldu. Sizce? Bence güzel oldu. Arkadaşlar şöyle et suyulu arpa şehriye çorbası yaptım. Şimdi birazdan Damla Su bunu içecek. Özel eğitim için de böyle tereyağlı bir makarna yaptım. Yoğurt koyacağım içine. Sonra ben yarın için çantalarımızı hazırlamaya başladım. Bu hastaneye gidecek. Yine rapor günlüğümüz başladı. Burada evrakları var. Şöyle onları düzenliyorum. Bu çantayı da geçen Özkanlardan almıştık. Bunu da şimdi özel eğitim için içine dolduracağım. Dolduracağım dediğim de şey, Damla Su'nun yedek kıyafetleri. Ondan sonra işte yiyeceği işi. Burada da çiçeğim. Akşam da Ayşe teyzemiz bana şöyle çiçek getirdi. Ben eşime her zaman diyorum ki çiçek alma. <laughs> Ondan sonra illa alacağım dedi. Şöyle de Ayşe teyze, Ayşe Naz'ın anneannesi oluyor. Sağ olsun. Şöyle 3 tane bardak almış bana. Çok da güzel. Gel Damla Su balkona çıkalım. Balkonu gösterelim. Sabahtan beri evi toparlıyorum. Oy. Gel bakalım. Hayır, kapıyı elleme annem. Gel. Gel gösterelim. Çık bakalım. Hı. Şöyle. Şu iki sandalyeyi buraya koydum. Ondan sonra şurasında hani çocuklar otursun diye bu normalde böyle şeydi. Demir korkuluğu vardı hani ayaklı. Biz onu attık. Aşağısına da muhterem palet getirdi. Paletin üstüne de çocukların ayağı böyle çizilmesin diye böyle naylondan bir şey kapladık. Bu şekilde şark köşesi gibi oturma yeri. Şurada benim kablolar var. Elektrikli motorun. Benim düldülüm şurada. Güzelce yıkadım onu. Arkadaşlar karşıya domates soslarımın olduğu dolabı oraya koydum. Burası da şöyle oturma şeyi. Buraya ikili, bunların ikilisi vardı. Allah nasip ederse bakalım, Koçtaş'a gitmiştik. Reklam değildir. Oradan alabilirsek nasip olursa. Damla suyu da ara ara burada alıştırma yapıyorum. Bisiklet binmeye çalışıyor. Şu oturma yerine babası değiştirecek bakalım. Böyle daha korunaklı. Şöyle istiyoruz. Aşkım gel. Buraya gel. Böyle emniyet kemerli. Airfryer'imi buraya koydum. Sonuçta uzatma kablosu var. Bir şey pişirirsem burada pişiririm diye düşündüm. Şurada da işte konserve domateslerimiz. Patates soğanım orada. Turşum orada. Şurada da muhtereme ait eşyalar var. Üstünü şöyle dedim kapatayım. Biliyorsunuz annemden kalan bir yadigar bu. Atmak da istemedim. Burada da işte sofra bezleri falan var. Burada da Okursak diye kitap. Ben buraya şöyle küçük bir tane kitaplık yapmak istiyorum. Hani okuyabileceğimiz kitapları koyalım diye. Ha şöyle de göstereyim camı. Benim yarım saatimi almadı. Güzelce sildim. Özellikle şu aralarını, şu iç mermeri, dış mermeri güzelce sildim. Klorakla. Camları da sildim. Camları ben ekstra hiçbir şey kullanmıyorum. Cam sil falan da değil. Sadece duru bezle silip üstüne de kurulama beziyle kuruluyorum. O kadar. Değil mi Damla Su? Biz genelde vaktimizi burada geçiriyoruz. Benim balkonum bundan ibaret. Şöyle süs olan eşyalara bayılıyorum. Şunu da yazın boyamayı düşünüyorum. Belki bu renge boyarım. Belki başka renge. Şu süsleri falan daha önce almıştım. Seneler önce. Şu camı da sildim. Çok güzel bir oturma yerimiz oldu. Biz böyle yazın yemeğimizi bile burada yiyoruz neredeyse. Ben yaza doğru şuraya da böyle kırılır bir masa koymak istiyorum. Allah nasip ederse bakalım. Hava çok ve çok güzel. Evin içleri biraz daha serin. Şimdi özel eğitimimiz başlayacak. Yani başlayacak dediğim saat 3.30 gibi gideriz. Orada da size çekimler yaparım. Şimdi damla suyu. Hadi gel içeri gidelim annem. Geç bakalım. Bekle. Bu da koridordaki halımdı. O kadar büyüktü ki düşünün. Buraya ben şöyle ikili kestim. Bir de uzunca buraya doğru yaptım. Çok rahat oldu. Hadi gel bakalım Damla Su. Yürü bakalım. Yürü. Damla suyu üstünü başını değiştirince çantaları hazırlayacağım. Bir gün önceden hastaneye gitmeden çanta hazırlıyorum. Aklıma takılan bir şey olursa ertesi güne kadar mutlaka bir şeyler koymaya çalışıyorum. LED güzel olmuş mu? Olmuş bence. <laughs> Tabii kendim teyit ediyorum da. Şu pancar turşusu da bozulmuş, onu atacağım. Öyle arkadaşlar, şunları da tencerelere bir kapak kapatayım. Hadi gel bakalım Damla Su. Güzelce şöyle burayı da toparladım. Makine tuttum, temizledim, sildim camlarını filan da. Gayet iyi. Ya ben temizlik yaparken çekemiyorum çünkü çok yoğunum. Hani hemen temizliği yapıp gitmek istiyorum hani şeye okula. Ondan size çekemiyorum. Hafta sonu filan olursa belki temizlik videosu isterseniz çekeriz. Şimdi çamaşırda çalışıyor. Damla oraya gitmiyorsun. Odan aşkım. Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar orada özel eğitimde görüşürüz. Yine bir dilek tut, yani özel eğitim günümüz. İsmini de söyledim de reklam değildir hiçbir zaman. Şöyle İzmir'imize bahar geldi en sonunda. Damla şimdi birinci derse girdi. Ben de o arada dedim bir yürüyüş yapayım, hem sizinle muhabbet edeyim.
Şöyle otları görün yemyeşil. Ya burada kış çok yaşanmadığı için bu otlar hiç kurumadan yaza girdik sanki. Çoğu aileler dışarıda şu anda, anneler. Havanın güzelliğinde. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şöyle gezeyim, sonra annelerin yanına gideyim. Ay papatyalar. Allah'ın yarattığı her hikmet ne kadar güzel bir şey ya. Buradan geçiş olur mu ki acaba? Ben yanlış mı girdim bilmiyorum. Papatyalara bakar mısınız? Şurada da şöyle göstereyim. Mandalina ağaçları arkadaşlar. Ben şuradan çıkayım. Arka yeşillik. Sizin de böyle gözünüz gönlünüz açılsın diye çekim yapayım dedim. Damla suyla beraber yine gezdiririm sizi. Ay şöyle baksana. Şöyle okulumuz bu tarafta. Bahçemiz de altlı üstlü güzel yeşil olan bir yer. Damla su çıkınca tekrar görüşürüz. Ben ona makarna yaptım. Hocası el becerilerini geliştirmek adına çatal kullandırmak için çatal koydum, kaşık koydum bakalım.
Var ya Zeynep.
Hı.
Çocuk, abla bu çocuğun neyi var? Çok merak ediyorum. Enes'i. Her seferinde, her indiğimizde.
<laughs> İshak merhaba.
Kızıma tülbent nasıl yakışmıştı ya maşallah.
Bizim 5. katta Umre giden teyzemiz.
Tamam.
O almış damla su için.
Bana
Yazık orada başına bir kaza gelmiş. Araba çarpmış. Kafasına 3 dikiş.
aa
Omzu kırılmış.
uuu.
Baya kötüydü kadın. Ona dedim geçmiş olsun çıktık damla suyla.
Ondan benim de vardı. Hacdan gelmişti öyle. Hem bonesi hem şeyi.
Büyüklere göre miydi?
Hı?
Ha, çok güzel ama.
Evet. İğne falan gerek yok, o yok ona.
Şöyle hemen geçiriyorum.
Yanları böyle küfürlüydü.
Ha. Aynen.
Eşim ben yeni gelinken takıyordum. Eşim dedi ki son buralarda ondan olmadığı için çok dikkat çekiyorum, bağlamam dedi. Herkes bana bakıyor.
Alıştık, çıkarmayı öğrendi. Buradan tek tek kendini çıkarabiliyor bu şekilde.
Çok şükür.
Biraz rüzgar galiba, rüzgar çok hoşuna gitti. Şöyle yaptım, sallayınca böyle gülmeye başladı.
Bayılır. <laughs>
<laughs> Bayağı böyle şeydi, enerjik geçti ders.
Çok çok seviyor.
Güzeldi. Müziği zaten seviyor. Evet, çıkarmaları da yapınca harika. Bir de topları götürdük biraz fiziksel olarak da iyi oldu.
Evde de oynuyoruz onu. Bir koltuktan bir koltuğa top taşıma yapıyoruz. Babası karşıda oluyor.
Evet.
Babaya veriyoruz, babadan bize alıyor.
Ben de aynı şeyi çalıştım. Çok harikaydı bugün Damla.
Galiba korktu, korktuğu için ilk defa ağladı.
İstemiyor.
Ama dizüstü nasıl yaptırmıyor biliyor musunuz?
Ya istemiyor.
Şimdi şu kafasının önüne dizüstü geçirdiğim zaman onda ağlamıyor. Tutunuyor ya. Ama ondan biraz böyle geri çekeyim. Yani tutunma olmasın. Kendi ben mesela önüne geçiyorum. Poposundan tutup kaldırıyorum. Onda ağlıyor.
Kabul etmiyor. Ya şey var.
İlk başta ağlamadı. Tamam dedi.
Damlasu'nun bir travması. Biz onun yapmadığı şeyi hiç üstüne gitmiyoruz. Çünkü o travmayı atlatamıyor. Yapmıyor. Ama ne zaman mesela kendi ayakları üstünde durmaya başladı, biz hiç şey yapmadık. Üstüne gitmedik.
Hı hı.
Hani bilmiyorum.
Şeyde mesela dediğim gibi karşıya geçiyorum kaldırıyorum ya, onda ağlamadı. Ne zaman böyle ters hani altındaki şeyi alayım derken kucağıma aldım ya, orada bir ağlamaya başladı. Orada dengemi kaybediyorum zannetti galiba.
Öpücüğü kime atıyor Damlasu? Öpücük atıyor.
Öyle mi?
<laughs>
Barıştık mı yani?
Yani.
Barıştık mı? Barış sağlandı mı?
Olabilirdi. İftara da az kaldı.
Az kaldı valla.
<laughs> Aşkım.
Hadi gel bir kere bunu yapalım gidelim. Tamam mı Damlası? Hadi bir tane.
Kalk Damlasu. Kalk kalk. Kalk Damlasu.
Devam. Devam et.
Gel.
Devam. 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 Tut bunu. Gel. Kapıyı kapatır mısın oğlum? Tut. Gel. Gel. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam. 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 Aferin, dur. Dur. Tak bunu. Dur. Bir daha tak. Tak bakalım.
Aferin.
Aferin.
Arkadaşlar biz özel eğitim bitti. Benim iftara yakın artık dilim dönmeye başladı. Damlasu'nun babası geldi. Beyaz atlı prensimiz. <laughs> Gel bakalım.
Gel Damlasu.
Arkadaşlar bugün hastane günlüğümüz son buldu. Çok şükür rapor çilemiz bitti. Ve raporumuzu sağ olsunlar Damla Su 5 yıla çıkardılar. Bu bizim için çok büyük bir güzel duygu. En azından bir 5 yıl içerisinde hastanelere gelmemiş olacağız. En son hastanenin son bu heyetteki hem doktoru hem de psikiyatri doktoru. Evet, çok iyi çıktı.
Murat ne yapıyorsun?
Bakalım.
Keyifler nasıl?
Şimdi burada da Muhterem'in bir tane yakını var. Artvin'den geldi. Ameliyat olacakmış. Kana ihtiyaç varmış. Kan alması için oraya bir kan bağışı yapılması gerekiyor. Muhterem de bizimle birlikte o kan verecek. Biz de bekleyeceğiz babamızı. Şükür. Sevinçliyiz gerçekten. Bugün çok mutluyuz de. Damlası mutluyum de. Mutluyum de. Ha? <laughs> Yani 3 ay çektiğimiz çileye değdi biraz. Eğer bir yıl deseydi biraz üzülecektik. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz eve geldik çok şükür. Şöyle detaylı anlatayım istedim. Ondan eve gelince dedim anlatırım. Orada hastanelerde anlatmak istemedim. Çok şükür. Evet, bizim raporumuz yenilendi. Yenilendi. O 3 ay zahmete, o 3 ay zorlu mücadelemizin sonucu. En azından şöyle mesela Damla şu anda 10 yaşına girdi. Neredeyse 8 yıldır biz bu rapor olaylarıyla uğraşıyoruz. Senelik değişiyordu ya da 2 senede bir kere. Şimdi 5 seneye çıkardılar. En azından hem onlar uğraşmasın hem biz uğraşmayalım, hem de düşünün ya oradaki ben çocukları çekmek istemedim. Heyet kurulunun önündeki. İnanın o kadar ağır, o kadar zor olan çocuklar var. Şiddet eğilimli, annesine vuruyor o şekilde. Yani onların da hani doktorların da işini yavaşlatmamak adına böyle uzun süre rapor vermesi çok güzel, sevindirici bir haber var, haber oldu bizim için. İnanın yani bugün eşim de yanımda oldu. Dedim eğer sıkıntı yaratırlarsa başhekime çıkmayı planlıyordum. Bir dedim yalnız dedim hem oruçla çok zor oluyor. Bir ileri bir geri çocuğu bırakacak yer bulamıyorum. Ondan sen de kal dedim. Ama Rabbim izin verdi. Allah'ım çok şükür.
Ve bugünü de güzel mutlu haberlerle döndük. Allah herkese mutlu haberlerle dönmeyi nasip etsin. Umduğu neyse artık. Öyle bu videoyu bu şekilde size sonlandırmak istedim. Çünkü merak edenleriniz var. Rapor konusu ne oldu diye soranlarınız var. Hamdolsun bitti. İnşallah 5 yıla kadar da Damla suya geldik de çorbasını içirip biraz yatıracağım. Sabah erken kalktık. 5 yıla kadar da tek duam inşallah burada ölmez kalırsak, hep beraber izlersek birbirimizi. Yani bizi izlemeye devam ederseniz ya da biz YouTube'a devam edersek inşallah Damla Suyu bir 5 senede o raporu almayacak düzeye kadar gelip hiç rapora ihtiyaç duymadan hayatına daim eder inşallah. Mutluyum ya, gerçekten mutluyum. Çünkü geçen hafta o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm. Dedim bu hafta da böyle olursa bilmiyorum hani ne olur üzüntüm bilemem ama mutluyum. Gerçekten hani şöyle 10 trilyon verseler o kadar mutlu olmazdım. Bu rapor çilesi sadece bizim gibi özel anneler daha iyi bilir. Günlerce, aylarca hem eşimin işinden izin almak zorunda kalıyor. Sigortası kesiliyor. Düşünün. Hani bunlar da sıkıntı. Ya devlete külfet resmen yapılan eziyetler. Tek başıma da gidemiyorum. Geçen tek başıma dönmeye çalıştım ama çok zorlandım. ESHOT'larla 2-3 araba değiştiriyoruz. Neredeyse 2 saate yakın. Mesela kendi aracınız oldu mu 30-35 dakikada eve varıyorsunuz. Ya mecbur kalsam tabii ki de binerim ama şöyle sağ olsun eşimin iş yeri de bu konuda esnek. Hani Damlasu'nun durumunu bildiği için kesinlikle yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun onlardan. Öyle bu sevindirici haberi sizinle paylaşmak istedim. Çok erken kalktık. Ondan bayağı bir yüzümüz gözümüz şiş, kendimizde değiliz. Çok şükür. Buradan bizi izleyen, severek izleyen, beğenerek izleyen herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bir beğen ve yorum, like atmayı hiç unutmayın. Ve bizi paylaşmayı, yani bizim videonun hemen altında paylaş butonu var. Hani eşinizle, dostunuzla, sevdiğinizle paylaşıp da onlar da izlemek isterse tabii onlara da bağlı. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu vlogu kapatacağım. Nasip olursa ikinci bir vlog başlatacağım. Çarşamba pazarımız. Başlatırsam, başlatamazsam da bakarız. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler arkadaşlar.